Türkiye İstatistik Kurumu şehirlerin iki bin on beş yılını değerlendirdi. TÜİK'in uzun süren bu önemli araştırması sonucunda şehirlerin yaşanılabilirlik sıralaması belli oldu.
TÜİK şehirlerin yaşam kalitesini açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre illerde yaşam kalitesi sıralamasında Elazığ elli sekizinci sırada yer aldı.
Şehirlerin yaşam endeksine göre Elazığ elli sekizinci sırada yer alırken komşu şehirlerden Malatya elli üç, Bingöl altmış üç, Tunceli altmış iki, Diyarbakır ise yetmiş beşinci sırada yer aldı. Bireylerin en temel ihtiyaçlarından biri olan ve diğer yaşamsal faaliyetlerini sürdürmeleri için ön koşul sayılabilecek güvenlik boyutu endeksinde Elazığ güvenli şehirler sıralamasında kırk ikinci sırada kaldı. Komşu illerden Malatya otuz, Bingöl yirmi, Tunceli yetmiş dört ve Diyarbakır ise yetmiş ikinci şehir oldu.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da öğrenciler karnelerini aldı. iki bin on beş iki bin on altı eğitim ve öğretim yılı on beş günlük tatile girdi. Türkiye İstatistik Kurumu bununla da ilgili açıklamasını yaptı ve illerin eğitim oranlarını açıkladı. Eğitim oranlarına göre Elazığ Türkiye genelinde kırkıncı sırada yer aldı. Komşu illerimizden Tunceli eğitim istatistiklerine göre Türkiye genelinde birinci sırada yer alırken diğer şehirlerimizden Diyarbakır yetmiş üç, Malatya otuz dört, Bingöl'de altmış sekizinci sırada yer aldı.
Bireylerin topluma ve ekonomiye verimli bir şekilde katılabilmesi için gerekli bilgi, beceri ve yeterliliklerin sağlanmasında büyük öneme sahip eğitim boyutu endeksinde Elazığ kırkıncı sırada kendisine yer buldu.
Kitap okumak biliyorsunuz ödev değil. Kitap okumak böyle bir eğitici, öğretici, dinlendirici, eğlendirici bir faaliyet.
Ve sağlık alanı.
Türkiye İstatistik Kurumu bir diğer araştırmasını da illerin sağlık alanına göre yaptı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre sağlık alanında Elazığ Türkiye'deki otuz dokuzuncu şehir oldu. Komşu illerimizden Malatya yirmi üçüncü sırada yer alırken Diyarbakır altmış, Tunceli altmış üç, Bingöl yetmiş bir oldu.
Konut, çalışma hayatı, gelir ve servet, sağlık, eğitim, çevre, güvenlik, sivil katılım, altyapı hizmetlerine erişim, sosyal yaşam ve yaşam memnuniyeti olmak üzere yaşamın on bir boyutu arasında Elazığ'ın en iyi olduğu durum sağlık alanı oldu. Çalışma hayatında da araştırmalar yapıldı. TÜİK'e göre Elazığ istihdam oranında yüzde kırk sekiz nokta dokuz, işsizlik oranında yüzde yedi nokta sekiz, işinde memnuniyet oranında ise yüzde yetmiş iki nokta sekizde kaldı. Elazığlıların ortalama günlük kazancı ise elli yedi lira oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun araştırmasına göre Elazığ iş oranında pek de memnun değil. İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Elazığ işinden memnuniyet sıralamasında yetmiş iki virgül sekizde kaldı. Bu oranla Elazığ Türkiye genelinde altmış üçüncü şehir oldu.
Elazığ'ın sosyal yaşam memnuniyeti de ortaya çıktı. Araştırma Elazığ'ın sosyal ilişkilerden memnuniyet oranını yüzde seksen dokuz nokta iki, sosyal hayattan memnuniyet oranını ise yüzde elli nokta altmış oranında tespit etti.
Türkiye İstatistik Kurumu sosyal hayattan memnuniyet oranını da açıkladı. Buna göre Elazığ sosyal hayattan memnuniyet oranı sıralamasında Türkiye genelinde yüzde elli virgül altı ile ellinci sırada yer aldı.
Belki de insanlık için en önemli soruların başında mutlu musunuz geliyor. TÜİK mutluluk düzeyini de araştırdı ve Elazığ yüzde elli bir nokta yedi ile Türkiye'de yetmiş üçüncü şehir oldu.
Peki her şeyi bir tarafta bırakalım ve tek bir soru soralım. Mutlu muyuz? Türkiye İstatistik Kurumu bu sorunun cevabını da Elazığ'da araştırdı ve araştırma sonuçları gösterdi ki Elazığ Türkiye'deki mutsuz şehirlerin en başında geliyor. TÜİK'e göre yüzde elli bir nokta yedi oranıyla yetmiş üçüncü sırada yer aldık.
Anahtarlar pencerede. Vay sizi gidiler, vay sizi gidiler. Şimdi.